Televizyonda açlıktan, yoksulluktan, terörden, çatışmadan ölen çocukları görenler gözlerini kapatarak sorumluluktan kurtulamazlar. Özgürlüğü, temel insan haklarını, refah ve kalkınmayı kendisi için hak görmek ama başkaları için bunu lüks görmek yaklaşan bir felaketin ön sinyallerinden başka bir şey olamaz. Fok balıklarını, nesli tükenmekte olan balinaları, yağmur ormanlarını kendisine dert edinen küresel vicdanın artık Kabil'de, Gazze'de, Mogadişu'da, Bağdat'ta, Hama ve Humus'ta ölen çocukları da görmesi, duyması ve o acıyı hissetmesi kaçınılmaz bir zorunluluk haline gelmiştir. Bugünün dünyasında şunu artık çok net olarak görmek durumundayız. Filistin'deki sorun sadece Filistin'in, sadece Orta Doğu'nun değil, dünyanın sorunudur. Afganistan'daki sorun sadece Afganlıların, sadece Asya'nın değil, dünyanın sorunudur. Somali'deki açlık ve yoksulluk sadece Somali'nin, sadece Afrika'nın değil, tüm insanlığın sorunudur. Aynı şekilde bugün Suriye'nin kentlerinde, sokaklarda katledilen masum yavrular Suriyelilerin olduğu kadar yüreğinde merhamet taşıyan her insanın çocuğudur ve sorunudur. Sınırlarını sermaye için, yatırım için, ham madde için, enerji için ardına kadar açanlar bu sınırlardan gün gelip ilgilenmedikleri sorunların da girebileceğini artık hesaba katmalıdır. Tüm dünyanın büyük bir ekonomik krizin içinden geçtiği şu günlerde bu çelişkiyi daha güçlü bir şekilde gündeme taşımak, bu çelişkiyle, bu tezatla artık daha samimi şekilde yüzleşmek zorundayız. Küresel finans krizi hiç kuşkusuz sınırsız kazanma ve sınırsız harcama tutkusunun bir eseridir. Küresel finans başkalarının sorunlarına kulak tıkayan, başkalarının acılarını gözlerine yummak, küresel krizden doğru dersleri çıkaramazsak yarın bizim ya da çocuklarımızın çok daha ağır krizlere maruz kalacağı kaçınılmaz bir gerçektir. İşte bugünden bunu önlemek, bugünden bizi, çocuklarımızı, dünyamızı bekleyen tehditlere karşı tedbir almak zorundayız. Burada özellikle dayanışma kavramını çok daha anlamlı hale getirmek, buna somut karşılıklar üretmek durumundayız. Bizler komşusu açken tok yatan bizden değildir medeniyetinin anlayışının mensuplarıyız.
Küresel bir vicdanla, küresel bir adalet duygusuyla tüm bu ülke ve bölgelerdeki ihtiyaç sahiplerini kucaklamak, onlarla birlikte bir kalkınma rejimini ihdas etmek hepimizin ortak görevidir. Saygıdeğer katılımcılar, Türkiye'nin son yıllarda ekonomik ve sosyal kalkınma alanında kaydettiği başarılara paralel olarak aynı zamanda yükselen bir donör ülke olarak da ön plana çıktığını memnuniyetle ifade etmek durumundayım. Ülkemiz bugüne kadar olduğu gibi önümüzdeki dönemde de kalkınma konusunda uluslararası alanda üzerine düşen görevi yerine getirmeye devam edecektir. 2010 yılında yaklaşık 1 milyar dolar olarak gerçekleştirdiğimiz resmi kalkınma yardımlarımız 2011 yılında 1,3 milyar dolar olarak gerçekleşmiştir. Bu rakamla Türkiye OECD ülkeleri arasında resmi kalkınma yardımlarını en çok artıran ülke olmuştur. Özellikle gelişmiş ülkelerin kriz ortamında kalkınma yardımlarında önemli kesintilere gittikleri bir ortamda Türkiye'nin yardımlarının bu kadar yüksek oranda artması gelişmekte olan ülkelere desteğimizin en somut göstergesidir. En az gelişmiş ülkelere yönelik güçlü desteğimiz, uluslararası kalkınma işbirliği faaliyetlerimiz içinde özel bir yer tutuyor. Bu anlayışla geçtiğimiz yıl Mayıs ayında Birleşmiş Milletler En Az Gelişmiş Ülkeler 4. Konferansına İstanbul'da ev sahipliği yaptık.